Aşağıda Marmara'da tarımı yapılan 3 ürünün ülke üretimindeki payları gösterilmiştir. Bu ürünler sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Sevgili arkadaşlar, A ürününe baktığımızda A ürünü Türkiye'de yetiştirilen ürünün bir ürünün daha doğrusu %80'e yakını biz öyle diyelim Marmara'da yetiştiriliyor. Bu ürün mısır olamaz çünkü mısırın Türkiye'de en çok yetiştirildiği il Konya, Adana'da yoğun şekilde yetiştiriliyor ve Türkiye'nin her yerinde var. Dolayısıyla bunu eledik. Zeytin olamaz çünkü zeytinde birinci sırada Ege zaten sevgili arkadaşlar. Bu seçeneği de eledik. B ürünü %24 oranında yetiştiriliyormuş ve C ürünü de %11 civarında yetiştiriliyormuş. Şimdi pirincin Türkiye'de en çok olduğu ürün, üçüncü ürüne bakıyoruz, C ürününe bakıyoruz. Pirincin Türkiye'de en çok yetiştirildiği ürün sevgili arkadaşlar Marmara. Dolayısıyla %11 gibi az bir orandan çok daha yüksek miktarda yetiştiriliyor. Ayçiçeği Türkiye'de ilk sırada Marmara, Trakya sevgili arkadaşlar, Tekirdağ özellikle. Dolayısıyla ayçiçeğin oranı %11 olamaz. Bunu da eledik. Geri kaldığı D seçeneği. Ayçiçeğin %80'e yakını Türkiye'de, evet Marmara'da. Zeytin, sofralık zeytinde ilk sırada Ege'den sonra ikinci sırada geliyor. %24 civarı, %20 civarı. Ve tütün de sevgili arkadaşlar Türkiye'de birçok yerde yetiştiriliyor. Marmara'da özellikle Balıkesir, Bursa, Adapazarı taraflarında tütün tarımı da var. %10'lar civarında. Sorunun doğru cevabı bu bağlamda D olacak.